Protein tüketimi hemen herkesin sıklıkla gün içerisinde tükettiği besin gruplarından bir tanesi. Peki neden önemli? Buraya bir miktar ara veriyorum. Şimdi restoran kelimesi Türkçe'de de çok yaygın bir şekilde kullanılmakta. Peki restoran ne demek? Protein tüketimiyle bir ilişkisi var mı? Bunu şimdi açıklamayacağım. Videonun sonunda bununla ilgili çok güzel bilgiler vereceğim. Protein tüketiminin önemi herkes tarafından ifade edilmekte. Peki protein ne demek? Kavramsal olarak aslında incelendiğinde protein Latince bir kelime olan prota kavramından ortaya çıkmıştır. Ve bu kavramın verilmesinin nedeni de 1800'lü yıllarda özellikle proteinin ilk keşfi sırasında birincil öneme sahip olan anlamına gelen Latince prota kavramıyla açıklanmıştır. Yani aslında protein tüketmemizin nedeni insan vücudu açısından birincil öneme sahip besin grubu olduğu söylenebilir. Her ne kadar ilk zamanlar proteinlerin fonksiyonları açıklanamasa da 1900'lü yılların hemen başında özellikle proteinlerin yapısal fonksiyonlarını araştıran bilim insanları insülin ve miyoglobin gibi proteinlerin yapısını tespit ettiklerinde Nobel ödülü kazanmışlardı. Peki proteinlerin ana görevi neydi? Özellikle hücrenin formasyonu, bağışıklık sisteminin düzenlenmesi, kan hücrelerinin yapımı, enzim ve hormon gibi önemli yapıların regülasyonunda kritik öneme sahipti. Peki tükettiğimiz protein açısından herhangi bir farklılık var mı? Ya da proteinlerin kendi içerisinde güç farklılığı diye bir konu var mı? Proteinler kendi içerisinde aslında iki başlığa ayrılıyor. Bunlardan bir tanesi hayvansal proteinler, diğeri de bitkisel proteinler. Ve bunlar arasında tüketim açısından bir farklılık olup olmadığı da merak edilen konular arasındadır. Ve bugün açıkçası proteinlerin tüketimleriyle ilgili yapılan araştırmalarda proteinlerin biyolojik değeri, sindirilebilirlik amino asit skorları bir proteinin ne kadar güçlü olup olmadığını göstermekte. Ayrıca protein gücü açısından besinler incelendiğinde hayvansal proteinlerin bitkisel proteinlere göre daha güçlü olmasının nedeni açıkçası içerdikleri amino asit türleriydi. Ve proteinler incelendiğinde iki farklı amino asit türüne ayrıldıkları biliniyordu. Bunlardan bir tanesi elzem olan, diğeri de elzem olmayan amino asitlerdi. Ve elzem olan amino asitler vücudun ihtiyacı olan proteinleri sağlama konusunda elzem olmayanlara göre daha güçlüydü. Birçok besinden elde edebileceğimiz bu protein miktarları düşünüldüğünde günlük ihtiyacımız ne kadar? FDA gibi dünyaca ünlü aslında kurum ve kuruluşlar ortalama bir insanın günlük ihtiyacı olan protein miktarının kilogram başına 0,8 ya da 1 gram olduğunu ifade etmişlerdi. Peki bu ne demek? 70 kilogram olan bir insanın günde 70 gram protein tüketmesinin ihtiyacı kadar olduğunu ifade ettiler. Protein tüketimi açısından toplam miktar kadar tek seferde alınan protein oranı da çok değerli. Peki tek seferde ne kadar protein alabiliriz? Burada açıkçası literatür bize çok güzel bir bilgi veriyor. Tek seferde alınabilecek protein miktarının 30-40 gramı aşmaması tavsiye edilmektedir. Yani her öğünde 30-40 gram kadar protein alımı tavsiye edilen en önemli oranlardan bir tanesidir. İnsan organizması için büyük öneme sahip olan bu proteinleri dışarıdan nasıl alabileceğiz? Yani dışarıdan alınması gereken özellikle elzem olan amino asitleri hangi besinlerden sağlayabiliriz? Et ve et ürünleri, süt ve süt ürünleri, yumurta gibi gıdalardan özellikle biyolojik değeri yüksek ve amino asit sindirilebilir skoru yüksek olan proteinleri alabilirsiniz. Aynı zamanda tahıl gibi, tohumlu olan gıdalar gibi sebze ve meyvelerden de büyük oranda elzem olan amino asitlerden faydalanabilirsiniz. Bizim En fazla dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi de tükettiğimiz proteinin miktarını nasıl belirleyeceğiz? Örneğin bir restorana gittiğiniz zaman bir menü gelir size ve menünün içerisine 180 gram biftek eti yazar. Peki 180 gram biftek eti ne demek? Bir et pişirildiği zaman yaklaşık %40 oranında değer kaybeder. Yani %40'ını tavada bırakır. Geriye sadece onun %60'ı kalır. Kabaca bir hesap yaparsak 180 gramlık bir biftek etinin 100 gram net bir ete karşılık geldiğini biliriz. Ve böyle bakıldığı zaman da bizim açıkçası 100 gram biftek etinden alabileceğimiz protein miktarı da 30 gramdır. Tüketilen besinlerin protein miktarları incelendiğinde az önce ifade ettiğim gibi 100 gram biftek etinde 30 gram protein temin ederken başka besinlerde ne kadar protein alabiliriz? Örneğin bir yumurta tükettiğiniz zaman yaklaşık 6-8 gram protein aldığımızı biliyoruz. Yine benzer şekilde 100 gramlık bir yoğurttan da yaklaşık 15 gram protein alınabildiğine dair kanıtlar çok yüksek. Son olarak bununla ilgili tükettiğimiz besinler açısından 100 gram bademde de yaklaşık 20 gram protein olduğunu biliyoruz. Ortalama bir insanın tüketmesi gereken protein miktarıyla egzersiz yapan birinin tüketmesi gereken besin miktarı arasında fark var mı? Yapılan akademik araştırmalar egzersiz sonrası protein tüketiminin bir miktar arttırmasının özellikle kas kütlesi artışı açısından çok değerli olabileceğini ifade etmektedir. Bundan dolayı da bilimsel literatür direnç ya da aerobik egzersizler sonrasında kilogram başına 1.2 ya da 1.5 gram arasında protein tüketmenin kas kütlesi geliştirilmesi açısından önemli olduğunu ifade etmektedir. Buraya kadar toplam protein tüketim miktarı, tek seferde tüketilecek protein, aynı zamanda protein türleri açısından güç kavramlarını anlatmaya çalıştım. Ve burada bizim dikkat etmemiz gereken önemli konuların başında tükettiğimiz protein mümkün olduğunca çeşitli kaynaklardan elde edilmeli. Yani yeri geldiği zaman hayvansal gıdalar, diğer zamanlarda da bitkisel gıdalardan mutlaka protein alımı gerçekleştirilmelidir. Yani burada önemli olan bir besini çok fazla tüketmek değil, mümkün olduğunca dengeli bir beslenme yaratmaktır. Peki videonun başında da ifade ettiğim gibi restoran kelimesiyle protein tüketimi arasında nasıl bir ilişki olabilir? 1700'lü yıllarda bir Fransız et suyu sattığı dükkanının adına restoran der. Ve tabi böyle olunca restoran kavramını araştırmak gerekir. Restoran Fransızca onarmak, iyileştirmek anlamına geliyor. Ve bu Fransız sattığı et suyunun kutsal iyileştirici su olduğuna inanır. Aslında 1700'lü yıllardan itibaren protein tüketiminin insan sağlığı için onarıcı ve tedavi edici etkisi de bu tarihlere dayanmaktadır. Lütfen unutmayın, protein azlığı insan organizması açısından geri dönülmez zararlara neden olabilir. Günlük mutlaka vücut ağırlığınıza karşılık gelen 1 gram protein tüketmeyi ihmal etmeyin.